Herkese merhabalar. Bugün insanlardan bekarlık sultanlık mı diye sorusunu soracağız. Sizin de sormamız istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hadi başlayalım. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyi. Adınız?
Benim Charlotte.
Boran.
Duygu.
Lale.
Nerelisiniz?
Ben İngilizim.
Marmaris.
Antalya.
Bursa.
Ay, iyi. Sorumuz şöyle. Bekarlık sultanlık mı? Önce sizden başlayalım.
Bence kişiye göre değişir. Şahsen ben evli olmayı <laughs> seviyorum.
Evlisiniz. O zaman evlilik sultanlık mı diyelim?
Evet. Yani bence çok güzel, çok eğlenceli.
Anlaşıyorsunuz.
Evet, sürekli beraberiz zaten. Güzel geçiyor.
Sakin biri mi de?
Evet. Ve sessiz konuşmuyor.
Kıskanç mıdır?
Evet, kıskanç birazcık.
Kaç yıldır evlisiniz?
1,5. Ya evli değil, nişanlıyız da biz öyle evli diyoruz yani.
Ay, ay güzel.
Aynen.
Çok da yakışıyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Mutlu olun. Siz için?
Bence sultanlık yani. Bekarlık sultanlık, evet.
Bekarlık. Sevgiliniz var mı?
<laughs> Yok.
Yok. Olsa nasıl olsun, nasıl biri olsun isterdiniz?
O yüzden sultanlık. Yani anlayışlı olsun, sakin olmasın, biraz eğlenceli olsun isterdim.
Yani sakin, kıskanç olsun, olmasın.
Hayır olmasın. <laughs> Olmasın.
Sizin için?
Valla bence de sultanlık kafa rahat. Ama yani olursa da güzel olur.
Sevgilin yok, derdin yok değil mi?
<laughs> Aynen, bir dert çok hafiften de arada
Aynen öyle.
Evet.
istiyor insan.
Ya.
<laughs>
Sizin için nasıl olsun yani sevgili olursa?
Benle anlaşabilsin. Benimle aynı kafada olsun. Onu istiyorum bir tek.
Kıskanç olsun.
Yok ya, ben kıskanç sevmiyorum.
Ay, güzel.
Beyefendiye de soralım.
Vallahi benim için bekarlık sultanlık mıdır? Bence değil yani. Ben şu an nişanlıyım, çok mutluyum. Eğer doğru kişiyi bulunca her şey farklılaşıyor bence. Doğru kişiyi bulmak önemli bence benim için.
Ya.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben de
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi. Adınız ne?
Azra.
Nerelisiniz?
Antalyalıyım.
Antalya'sınız. Sorumuz şöyle. Bekarlık sultanlık mıdır?
Kesinlikle.
Sultan.
Bir erkekle bir ömür geçmez. O, en iyisi o yüzden farklı farklı. Hayır. Bir kişiye bağlı kalmak en iyisi.
Yalnız.
Doğru insanı bulmak en iyisi kesinlikle, evet.
Sevgiliniz var mı?
Hayır.
Olsa nasıl biri olsun isterdiniz?
Hiç fark etmez.
Yani sakin mi böyle?
Esmer olsun, dövmeli olsun, karakterli olsun yeter.
Sert mi olsun, yumuşak mı olsun?
Sert olsun.
Kıskanç mı olsun ya da nasıl?
Kıskanç olsun.
Kıskanç olsun, sert biri olsun.
Evet.
Ay, iyi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin size.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi.
Teşekkürler siz.
Adınız ne?
Ceylan.
Sizin?
Tunca.
Nerelisiniz?
Kıbrıslıyız ikimiz de.
Siz ikiniz Kıbrıslıyız.
Kıbrıs'ta. Evet.
Sorumuz şöyle, bekarlık sultanlık mı?
Tabii ki öyle ama hayat biriyle beraber olunca daha güzel, daha tatlı oluyor. Anılar paylaşmak, beraber gülmek.
Evet. Bence o zaman bekarlık sultanlık değil.
Böyle cevap vermek istiyorum.
Yani sevgili.
Doğru insanı bulduktan sonra değişebiliyor.
Evet, siz
Öznel bir düşünce. <laughs>
Aklımdakileri söylüyorum zaten.
sevgilisiniz. Kaç yıldır?
Evet, sevgiliyim. 3 yıldır arkadaştık.
Aa,
Sevgililiğe dönen bir ilişkimiz var şu an.
ay ne kadar güzel. Mutluluklar size. Kolay
Teşekkürler.
Teşekkürler.
gelsin.
Mersi sizlere de.
Evet.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederim.
Adınız ne?
Müjde.
Batuhan.
Nerelisiniz?
Osmaniye.
Osmaniye.
Sorumuz şöyle, bekarlık sultanlık mı sizce?
Sen söyle de ondan sonra ben söyleyeyim.
Değildir ya.
Değildir mi?
Yok.
Siz için?
Ya eğlenip gezebileceğin, her şeyde mutlu olacağın biri ise hani bekarlık sultanlık değildir. Ama karşı cinsini bulamazsan, hani kendine uygun birini bulamazsan sultanlıktır. O kişiden kişiye değişiyor genellikle.
Kıskanç mıdır sevgiliniz?
Kıskançtır ama yerine göre kıskançtır diye düşünüyorum.
Sinirli midir?
Sinirli. Zor, zor bir insan.
Birisi. Kaç yıldır sevgilisiniz?
3,5 yıl oldu.
Çok güzel. Sizlere hep mutluluklar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, size de kolay gelsin.
Nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyim.
Adınız neydi?
Adım Ercan Oraç.
Nerelisiniz?
Lefkoşa.
Lefkoşa, Kıbrıslısınız. Sorumuz şöyle, bekarlık sultanlık mıdır?
Doğrudur.
Sultanlık. Evli misiniz?
Ama pişman oldum. Evlendiğime de pişman oldum. Evleneceğime de. Tavsiye ederim hiç karı almasınlar.
Neden?
Evlilik güzel bir şey değil mi?
Ne ya sana elektrik başlar, su başlar, bilmem yeme başlar.
Sorunlar.
Bulup bulup getireceksin demektir bu. Yani kaşık düşmanı. Bir lira getireceksin.
Kaç yıldır evlisiniz?
30'u geçti.
30'u geçti. Ha, güzelmiş. Yine 30 yıl olsun.
Bu sefer vallahi evlenmem.
Evlenmeyeceksiniz.
Yok.
O zaman bekarlık sultanlık sizin için.
Ya soran olmaz.
En güzeli.
Tabii öyle yakışır. 65'imden sonra dediğin gibi <laughs> adamın neyi dair kadar <laughs> evlensem ne olacak, bilmem ne olsam ne olacak. Bitti işimiz yok.
Evet, teşekkürler.
Ne derler?
Kolay gelsin.
Eski hurmalar götümüzü cırmalar.
<laughs>
Bir laf var. Doğru mu?
Evet.
Yayına genleri yazılsınlar, ne olacak?
Teşekkürler. Kolay. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim çok şükür, siz nasılsınız?
İyi. Adınız ne?
Ahmet.
Nerelisiniz?
Türkmenistanlı.
Ay çok güzel. Size şöyle sorumuz var. Bekarlık sultanlık mı?
<laughs> Evet, sultanlık.
Sultanlık mı? Sevgiliniz yok mu?
Yok.
Niye sultanlık?
İstediğin yere çıkıyorsun işte, geziyorsun, tozuyorsun. Kimse karışmıyor sana, o yüzden.
İlişki hiç mi istemiyorsunuz?
Hiç.
Neden kız arkadaşınız yok?
Niye?
İşte yok işte. Çok bekarlık sevdiğim için o yüzden yok.
İleride olmasını ister misiniz?
Ona bakacağız, hayat gösterecek inşallah.
Nasıl bir kadın istersiniz mesela? Kıskanç mı, yumuşak mı, sert mi?
Normal arkadaş gibi olsun yeter.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız çocuklar?
İyi.
Adı ne?
Halit. Arda. Bayram. Emre.
Yusuf.
Burak.
Çok güzel. Buralı mısınız? Kıbrıslı mısınız?
Hayır. Hayır ben. Hatay. Hatay. Gaziantep. Hatay burada bizim. Mardin.
Hatay.
Size şöyle sorumuz var. Sizler çok küçüksünüz ama yine de sorayım ileride. Bekarlık sultanlık mı? Sizce?
Evet.
Niye?
Daha iyi.
İyi.
Ben yokum. Ben bilmiyorum. Halit'in dediği gibi.
Evet mi? Evet.
Evet.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyiz.
Adınız neydi?
Işıl.
Şu sizin?
Sema.
Melike.
Nerelisiniz?
İstanbul.
İstanbul. Siz de İstanbul.
Erzurumluyuz.
Erzurum. İstanbul'dan geliyoruz.
Çok iyi. Sorumuz şöyle. Bekarlık sultanlık mı? Evli misiniz?
Evliyim.
O zaman evlilik sultanlık mı diye soralım.
Bana göre sultanlık.
Sultanlık. Kaç yıldır evlisiniz?
Yani 50. yılımıza girdik bu sene.
Ay ne kadar güzel.
50. yılımızdayız. Eğer doğru evlilik yapıyorsanız sultanlık.
Sultanlık.
Yani önemli olan doğru insanı bulmak. Doğru insan.
Anlayışlı mı eşiniz?
Evet. Yani bir sıkıntı, öyle majör sıkıntılar yaşamadık evliliğimizde. Güzel.
Ay ne kadar iyi. Sizin için?
Benim için de sultanlıktı ama ben 15 sene evvel kaybettim.
Ay Allah
Teşekkür ederim.
Sizin için?
Benim için de sultanlık.
Evlilik sultanlık. Aynen. Siz kaç yıldır evlisiniz?
45 oldu bize de tabii.
Ay ne kadar güzel.
Evliliğin neleri güzel mesela evliliğin?
Paraları koydu cebine kocası.
Paraları koyunca Çocuklar daha çok, tabii torunlar hepsinin
Git eğlen dedi. Geldik eğlenmeye.
Ay, ne
ayrı ayrı meyvesini yiyorsun.
Paylaşmak güzel.
Evet, paylaş.
Eğer dediğim gibi doğru insansa her şeyi, sevinci de paylaşmak, acıyı da paylaşmak, gezmeyi paylaşmak, yemeği paylaşmak, paylaşmak güzel.
Çok teşekkürler.
Yine 50 yıl sürsün mutluluklar size.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Merhaba, nasılsınız? Ne?
Ela.
Nereye?
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyi. Adınız neydi?
Emre, Emre Güney.
Nerelisiniz?
Aslen Rizeliyim ama doğduğumdan beri Kıbrıs'tayım.
Çok güzel. Sorumuz şöyle, bekarlık sultanlık mıdır?
Hiç zannetmiyorum. Yani yanınızda bir hayat arkadaşının olması, size destek olması çok daha güzel bir şey.
Sevgilinizle kaç yıl çıkıyorsunuz? Kaç yıldır?
Yıl olmadı maalesef. Daha uzun umarım öyle bir zaman gelir ama şu an evet daha yeniyiz.
Yeni.
Ama 7 seneye yakındır da tanışıyoruz. 3 aydır.
Kıskanç mıdır sevgiliniz? Kıskanç mıdır?
Yeri zamanına göre değişir diyelim. Bazı şeyler onun için çok önemli olmasa da yeri zamanı geldiğinde de çok kıskanç olur, sinirli olur.
Peki yumuşak mıdır, sert midir?
Sert.
Sert.
Bayağı da serttir.
<laughs> Ay, sizlere mutluluklar dileriz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkürler. Arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Sizin de istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi günler.